Şurada durabilirsin. Eyvallah. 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 Hop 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 abi. Abi. Ümit abi.
Ne haber oğlum?
Yaşıyorsun bu hayatı ha.
Ne yapacaksın? İşimiz bu.
Günaydın gençler. Üsküdar'da sabah oldu, uyan. Alo. Kalk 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 kalk. Hey. Alo. Kalk kalk koçum. Kalk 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 kalk. Alo. Oğlum hadi lan hadi. Bana bakın. Bak bahar geldi. Cemre düştü. Çiçekler açtı. Kuşlar döndü. Ee, ne demişler? Her kışın sonu bahar oğlum. Her kışın sonu bahar. Bana bak. Kalk lan. Kalk.
Ya ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Abi iyi misin ya?
Umut ben sana ne demiştim?
Ne demiştin abi?
Ben sana ne demiştim o gün?
Hangi gün abi?
Adını koyduğumuz gün oğlum. Ne dedim ben sana? Adın gibi ol kardeşim.
Umudunu asla kaybetme.
Aynen öyle. Peki Asi dolaba haberi yapıştırdığı gün ne dedim ben size?
Ya ne demiştin? Mal ettin hepimizi sabah sabah be.
O parayı bulacağız.
Ve Umut'u ayağa kaldıracağız. Bin dolar buldum ulan. Buldum.
Allah! Allah be! Allah be! Allah! Lay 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 lay.
Umuda.
Lay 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 lay.
Umuda ya. Lay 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 lay. Umuda ya.
Çok geliyor.
Lay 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 lay. Umuda ya. Lay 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 lay.
Dur, doktor bugün geliyor. Doktor bugün geliyor. Hey! Bir susun! Doktor bugün geliyor. Konferans bugün.
Tamam toplanın hadi. Hadi hemen çıkıyoruz. Oğlum Cesur ne yaptın ya?
Ya ne var oğlum, toplarız.
Gel. Hadi giyelim şunları.
Aslanım benim.
Dönüyor böyle tıs tıs, artık ne zıkkımın dibini içtiyse uçmuş zekalı.
<laughs> Bıraksaydın orada olduğu gibi bizim yamyamlar donlu da çekip alsalardı altından.
Lan oğlum kızın aklı gitti zaten, yazık.
Ay aman ne yazık. Takar kafam kadar pırlantayı parmağına unutur gider. Ayrıca çoktan barışmışlardır bile.
Orası onun bileceği iş. Yani bizlik bir şey yok. Şişt.
Baksanıza bana be. Nasıl yakıştı mı? Benzedim mi o zengin bebelerine?
Ha, çok iyi oldun. Özellikle çorapların cuk yani. Bundan sonra böyle devam.
Kızım kim görecek bu çorabı ya?
Şey, salak.
Abi ayakkabılar benim olsun mu?
Oğlum sen önce bir hayırlısıyla ayağının üstüne bas da.
Ya sen nasıl konuşuyorsun ya? Sen? Allah Allah. Bir sus.
Ne var ya, ne yapacak ayağını süs diye mi giyecek?
Oğlum senin o dilini düğümleyip gırtlağına sokmak lazım ha. Ver lan şunu. Ver.
Ver.
Al. Güle güle giy, tamam mı? Çok yakında koşacaksın zaten bunlarla.
İnşallah abi.
İyi Umut, hadi kalk bir koşu yetişelim madem, geç kalıyoruz vallahi ya.
Ya bak şuna.
Ya şaka oğlum şaka, Allah Allah. Bunlar da şakadan hiç anlamıyorlar ha. Sen beni anlıyorsun ama değil mi? Aslanım benim be. Ha? Sen hiç somurtma ha. Sen hep gül güzel kardeşim benim. Oh aslanım benim.
Zevzek bu çocuk ya. Yemin ediyorum bu çocuk zevzek ya.
Direkt. Vallahi saf.
Lan cüzdanı da bırakmış oğlum bu bunun içinde. Allah! Ne kadar güzel bir güne uyandık arkadaş biz.
Kaç para var?
Ne yapacaksın, kaç para var?
Ne yapacağım ya? Sordum Allah Allah.
Cesur ver şunu.
Bir dakika abicim, bir dakika abi, bir dakika, bir sakin ol ya.
Cesur. Cesur.
Bir dur bakalım, bir sağlamasını yapalım önce, bir dur. Sen bu veledi kurtarmasaydın bıçağı takmamışlar mıydı buna?
Hiç şansı yoktu.
Ha? Aynen öyle. Etti mi sana varan bir? Canını kurtardın yani. İpten aldın sen bu. Bir dakika abicim, bir dakika.
Cesur.
Arabasını ne yapmışlardı? Araklamamışlar mıydı?
Çoktan parçalamışlardı bile.
Ha? Etti mi sana varan iki malını da kurtardın. Kıza ne yapmışlardı abi en iyi ihtimalle? Ya nereden baksan dev hizmet yaptın oğlum sen. Bu paraları kuruşu kuruşuna hak ettik biz güzel kardeşim. Tamam sen hak ettin yani.
Evet. O yüzden anası bin doları gözünü kırpmadan attı önüme. Yani biz emeğimizin karşılığını aldık mı? Aldık. Umut'un muayene ücretini bulduk mu? Bulduk. Bak, biz hırsız değiliz oğlum.
Aynen abi. Aynen biz hırsız değiliz. Biz safız abi. Biz iflah olmaz geri zekalılarız güzel abicim. Aynen.
Cesur.
Ne? Ya oğlum taksi parası için aldım onu. Vallahi taksi parası için aldım. Ya ne yapacağız? Sırtımızda mı taşıyacağız bunu ya bunca yol?
Sen az değilsin oğlum.
Halledeceğiz.
Ücretsiz muayene için çarşamba günleri.
Tamam sünmesin abicim mevzu.
Ee, ya biz şu mucize doktora... Neydi adı?
Ee, Mike, Michael bir şeydi, Amerikalı doktor. Bugün hasta bakımı için gelecekti. Onun için geldik.
Üzgünüm, hasta alamıyoruz.
Hayırdır sebep?
Ya bir dakika dur, sakin ol. Ee, bizim muayene ücretimiz tam. Bize zaten bin dolar demişlerdi. Biz de tam getirdik yani sayabilirsiniz.
Randevular aylar öncesinden doldu.
E, tamam şöyle yapalım. Siz bizi sıraya ekleyin. Mutlaka bugün gelmeyen olur. Biz bekleriz. Gerekirse en son gireriz yani. Sıkıntı yok.
Mümkün değil.
Bak güzel kardeşim benim. Şimdi birkaç saat öncesine kadar benim bu parayı bulmam da mümkün değildi. Ama bak buldum.
Arkadaşım, mümkün değil diyorum sana.
Lan ne mümkün değil, lan ne mümkün değil. Parasıyla değil mi oğlum? Ne mümkün değil?
Bak biz muayene olmadan hiçbir yere gitmeyeceğiz ha. Tamam mı? Ben bu parayı bulduysam sen de bir yolu bulacaksın lan.
Bak kardeşim.
Bak kardeşim, bak kardeşim yok benim.
Do- do- doktor, doktor.
Doktor, doktor. Bak bir kardeşimi getirdik. Hasta, hasta, hasta.
Ee, bak bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Help help. It is Umut. No bacak, no yürümek.
Ya, ya biriniz yardımcı olabilir mi?
Tamam help. Bak help help. Bizim sana ihtiyaç var.
Atın bunları dışarı. Derhal, derhal. Lan! Umut, Umut! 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 Umut!
Durun! Ne oluyor burada? Eşkıya mısınız siz? Hastane mi basıyorsunuz? Bu ne rezillik böyle?
Oo! Lan! <laughs> Ya Allah Allah. Yalnız bu kadın bayağı kanatsız melek çıktı ha. Bunun oğlu kime benzedi acaba? Babasına falansa demek ki.
Hmm, aman bunun arabası varmış ya. Allah Allah.
Yapacağım rampasını beklesin.
<laughs>
Aa, ulan.
Gel gel. Gel.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dur bir dur bir dur.
Yıktın yine onu. Buz koy. Gel.
Bak bu da buradan bakıyor tipini. Soyguncu çıktı ya lan bu da.
Oh my god, oh my god. Salak.
<laughs> Yok ama yok. Ben bunu yazdım listeye. Keseceğim bir ara hesabını.
O zaman yaz dostum lay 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 güzel sevmeyene adam gelir mi? Lay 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 yaz dostum lay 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 selam almayana yiğit gelir mi? Lay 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 yaz dostum lay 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 altı üstü beş metrelik gezici. Lay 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 yaz dostum lay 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 uçağa geçmiş ömre yaşam gelir mi? Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Oğlum kadın almadı parayı geri. Dedi ki bu da özrümüz olsun size.
Ne diyorsun oğlum? Bütün bu para bizim mi şimdi?
Aynen öyle.
Hepsi kesin.
Kesin.
Ne yapıyoruz peki abi? Şey mi? Ne alıyorduk? Yatak alalım mı yatak? Ne diyorduk ona ya? Rahat olandan adı neydi lan? Ortopedik miydi neydi?
Çamaşır makinesi alalım.
Ya bir dur kızım ya. Neyimiz var da neyimizi yıkayacağız?
Lan niye bana yıkatıyorsun o zaman?
Ha.
Şofben sıcak suyumuz olur hem. Onun koktuk soğuk sudan korkumuzdan ya.
Ya abi kaç kere yıkanıyoruz zaten. Alalım bir tane yatak. Rahat rahat yatalım işte. Burada bu yatakta yatmaktan belimiz tutuldu ya. Bak çocuğun bacakları da tutmuyor.
Sen var ya.
<laughs> Tamam tamam.
E ikisine de yeter belki.
Bir dakika. Hangi ikisine? Yatakla şofben mi?
Çamaşır makinesiyle şofbeni.
Ya bu yatak listeden niye çıkıyor ya? Ben bunu anlamadım oğlum. Sen de bir destek atsana lan.
Lan sen mısın? Düne kadar yerde yatıyorduk. Neyin ortopedik yatağı?
Tamam bölüşelim abi o zaman parayı. Kim neye yettiriyorsa yani.
Ha, bence de.
E, televizyon?
Televizyon.
Ya ne?
Ver lan.
Yok.
Ver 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 ver.
Ya oğlum bir dakika ya. Ne oluyor be?
Konu kapandı.
E aman oynasaydık.
Haydi.
Ya oynasaydık bari be.
Ee, ne sırıtıyorsun lan?